Sosyetelere bak, sosyetelere. Teknede börek bile yaparız. Eyvah, eyvah, eyvah.
Börek, börek, börek. Kaç gündür börek şey yapıyorsun. Al sana börek.
Eyvah, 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 eyvah. Eyvah, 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 eyvah. Aşçıbaşı yine döktürdü.
Ama değil de yufkayı açmak, hamur yapmak zor oldu ya.
<laughs> Sallanırken değil mi?
<laughs> Yani.
<laughs> Havada.
Yoksa hani böreği yapmak kolay.
Biraz sert mi olmuş ne? <laughs>
Sert olmuş galiba.
Yani ayağın kayıp denize düşebilirsin ona göre. Ay ay. Fırında börek. Oh. Böyle işte bu olaylar böyle.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Size de günaydın arkadaşlar.